Dostlarım selamun aleyküm. Bugün size öyle güzel bir dua öğreteceğim ki arkadaşlar, daha önce farklı platformlarda bu duayı anlattım. Çok beğenmişti kardeşlerimiz. Madem dedik ya Ramazan-ı Şerif ayındayız. Allah Celle Celaluhu'nun duaları kabul ettiği aydayız. Neden bu duayı okumuyoruz? Ne o dua? Arkadaşlar öyle güzel bir dua ki bu duayı okursak inşallah, Ya Rabbi şu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine kabul et benim dualarımı deyip niyetimizi alırsak yüzümüz ay gibi parlar, güzelleşir biiznillahü teala. Böyle güzel dualar var. İnsanın yüzü o kadar güzelleşiyor, o kadar nurlu bir hal alıyor, o kadar sevimli bir hal alıyor. Allah Allah, o kadar güzel bir insan oluyor. Siması öyle güzel geliyor ki insana. La ilahe illallah. Ne sürdün sen yüzüne ya? Ne yapıyorsun? Bir yere mi gidiyorsun? Bir bakım bakım mı yaptırıyorsun? Demeye başlarlar. Evet. Arkadaşlar güzel bir manevi reçete, güzel bir manevi terkip öğreteyim size. Uygulayın, kardeşinize de dua edin. Tamam, sizden tek isteğim bu. Bana da dua edin hocam. Videoyu beğeniyorsun zaten. Kanala abone oluyorsun. Allah razı olsun. Daha sonraki atacağı sohbetlerden, Hüseyin kardeşimin sohbetlerinden haberim olsun diye bildirimleri açıyorsunuz. Oh, yeter bana bunlar. Videoyu beğendim. Ben daha ne isterim? Kanala abone oldunuz. Ki bu sohbet, niye bunu istiyorum biliyor musun? Bu sohbetleri daha çok insan duysun. Ne kadar çok kişi videoyu like atarsa YouTube algoritması o kadar çok insana gösteriyormuş. Sen bir video atıyorsun, yanında bir şeyler çıkıyor ya. Oralarda çıkarıyormuş işte. Ben çok bilmiyorum onları. Bana şimdi yönetmen anlatıyor anlatıyor diyorum oğlum ben unuturum bunları. Unutmazsam beni zaman zaman binde bir hatırlatıyorum size işte. Neyse, dönelim mevzumuza. Arkadaşlar, sevgili kardeşler, mübarek Ramazan-ı Şerif ayındayız. Ben de sizden dua beklerim. Onu antiparantez söyleyeyim de. Önce güzel bir abdest alalım. Mutlaka abdestli olmayı ben çok önemsiyorum dua ederken. Ezberden okuyacaksın. Ezberden okunabilir. Kur'an da olsa abdestsiz ezberden okunur. Ama Kur'an'ı tutacaksan abdest alırsın. Ha, ezberden okuyacağım ben, problem yok. O zaman okuyabilirsin. Ama yine de hürmeten dua bir ibadettir ya. Dua ederken Allah'la konuşuyoruz ya. Allahü Teala ile irtibat halindeyiz ya. Onun için abdestli olmak güzeldir arkadaşlar. Duaya olan icabeti, duanın kabulünün gücünü arttırır. Anlatabildim mi? Heh.
Ayrıca birçok doktor, birçok böyle bilim adamı ne diyor biliyor musun? Yüzünüzü, o abdest suyunu mesela yüzümüze vuruyoruz ya. Normalde sabah yüzünü yıkıyorsunuz. Akşamleyin belki yatmadan önce elimizi, yüzümüzü, ayağımızı yıkıyoruz falan. Ama abdest alan bir insan günde beş defa yüzünü yıkıyor. Günün diyor bak doktorlar ne diyor biliyor musun? Günün diyor çeşitli saatlerinde gün içinde birkaç defa yüzümüzü yıkamamız diyor. Ondan sonra e, o elektriği almaya, değişik o enerjinin tazelenmesine sebep olur. Vücuttaki o statik elektrik falan filan bir sürü böyle açıklamalar yapıyor. İşte şakralar falan. İşte o şakralar alnın, buna abdest alırken ense, bak hep şakralar, topuk, ayak topukları falan, dirsekler, birçok yerler çok önemli, vücudun önemli yerleri. Boş değil yani. Ve alimlerimiz, hocalarımız abdest suyu diyor yüze değmesiyle yüz şifa bulur diyor ya. Yüz güzelliği için arkadaşlar en makbul zamanı size söyleyeyim mi? Yatsıdan sonra. Herkes kabuğuna çekildi. Senin vaktin işte o zaman. Sabırla hocam birkaç gün dua et. Hem gecelerin bereketlensin. Ruhundaki vesveseler şöyle bir sökülsün, atılsın. İnşallah yüzünüzde böyle güzel bir nurani bir güzellik olur ha. Ya. Şimdi duayı söyleyeceğim. Ezberleyemiyorsanız yazarak, not alarak da okuyabilirsiniz. Veya ben okuyayım, dinleyerek amin, amin, amin diyerek dinleyebilirsiniz. Sonuna kadar değil. Bunda bir mahzur yoktur. Anladınız mı? Dua nasıl peki Hüseyin hocam diyeceksin. Dua şu arkadaşlar. Kısacık da bir dua. Bu duayı tabii arkadaşlar bir kere okuyup bırakmamak lazım. yedi defa, yirmi bir defa gibi rakamlarda bunu okumak lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Eflehallahu vechheke. Allahümme barik lehu fi şa'rihi ve beşerihi. Bu kadar. Eflehallahu vechhek. Allahümme barik lehu fi şa'rihi ve beşerihi. Allahümme barik lehu fi şa'rihi ve beşerihi. Eflehallahu vechhek. Allahümme barik lehu fi şa'rihi ve beşerihi. Bu kadar. Eflehallahu vechhek. Allahümme barik lehu fi şa'rihi ve beşerihi. Arkadaşlar bu yüz güzelliği için okunan duadır arkadaşlar. Besmele'yi okuruz önce. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ondan sonra arkadaşlar Besmelemizi çektikten sonra yedi defa veya yirmi bir defa bu duayı okuruz.
Şimdi bir de başka bir terkip daha söyleyeyim size değerli kardeşler. Orada da yine Kur'an'dan sureler filan var. O da Eûzü Besme abdestli bir şekilde Eûzü Besmele çektikten sonra sırasıyla ve duha ve duha ezberden veya Kur'an'dan, telefondan bakarak okuyabilirsiniz. Ve duha, İhlas, kul huvallahu ahad, İnna a'taynâkel kevser, bir de Nas suresi. Bunları okuruz. Ondan sonra arkadaşlar ee, Esmaül Husna'dan tesbihler var. Bu Esmaül Husna'yı da arkadaşlar dört defa döneriz. Dört defa. On bir tane esma var. Bunları dört defa okuruz. Ya Rahman, Ya Melik, Ya Kuddus, Ya Musavvir, Ya Latif, Ya Mucib, Ya Vedud, Ya Hamid, Ya Kadir, Ya Batin, Ya Azim, Celle Celaluhu, Celle Şanuhu dedin. Ondan sonra duanı yaparsın. Ya Rabbi yüzüme güzellik ver. O diğer sureleri de okudun tabi. Ve duha, ondan sonra İhlas, Kevser, Nas surelerini okursunuz. Hatta her bir sureyi okuduktan sonra arada bu esmaları söylersen var ya, oh, dört defa dönerek böyle mis gibi olur. Allah Celle Celaluhu Celle Şanu bütün kardeşlerime bu duayı okuyacakların yüzüne güzellikler nasip eylesin. O dört dua söyleyeyim ya. Mesela ve duhayı okudun. Sonra bu esmayı okudun. on bir esmayı. Sonra İhlas suresini okudun. on bir esmayı okudun. Kevser suresini okudun. on bir esmayı okudun. Nas suresini okudun. on bir esmayı okudun. Dört defa o esmayı zikretmiş oldun. Ne oldu? kırk dört yaptı. Bir de dört tane Kur'an'dan sure okudun. Oh! Al sana muazzam bir manevi terkip. Ondan sonra değerli kardeşler, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi yüzüme güzellikler ihsan eyle. Allah'ım yüzümdeki mesela bir leke vardır, bir şey vardır. Onunla ilgili doktor, ilaç, tedavi, cildiye uzmanı. Onları ben yaptın sayıyorum zaten. Onları yaptıktan sonraki merhaleyi ben konuşuyorum. Anladın mı? Ya Rabbi yüzümdeki işte hastalıklarımdan, yaralarımdan, lekelerimden, sivilcelerimden beni koru ya Rabbi deyin. Böyle güzelce duanızı yapın inşallah. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'ım o güzel yüz güzelliğini sizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.